Evet, şu an girdik içeri, bakalım. Beşli. Yani aa, burada şöyle şeyler var. Ne anlamadım. Batman figürü ve Hot Wheels'lar var burada. Güzel, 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 güzel. Şuraya koyalım. Jurassic'ler var. Burada Pixar'lar var. Bende bunların çoğu var. Bir tek Francesco yok. McQueen var. Bunlar daha büyük ölçek. Bize gelmez ama. Şurada bir tane Hot Wheels mı gördüm? Evet. Şunu koyalım. Güzel model. Ee, Batman var. Bende var.
Bende var.
Hot Wheels'lara bakalım ya. Yani Embesil Batmobile. Embesil kamyonu. Engelli arabası. O Nissan Z. Bende mavisi var ama. Renault mat beyazı var. Bir tane Corvette. Ee, bende var.
Bende var.
Kaykay var. Top arabası. Ya da dandirik bir araba. Dodge Viper var. İki tane engelli arabası var burada da. Aşağıda gördüğüm güzel şeyler. O da ya güzel deseni ama çakma, dandik. Şu Ford güzelmiş aslında ama başka rengi var. Nissan Patrol dandik. Porsche'ye bak. Bunu alabilirim aslında. Bende var ama kapalı da istiyorum bu arabayı. Ee, Audi. Aha, bunu alacağım. Alamayacağım ya. Tüh. Ya bu ne ya? <laughs> Şuna baksanıza. Çalma girişiminde bulunmuşlar bunu. Belki alırım bunu. Şu ikisini beğendim. Başka da bir şey yok burada. Evet, şimdi diğer şoktayız. Allah, çok ısınmış. Diğerini çekememiştim kapısını. Bakıyorum, bakıyorum. Şu bebekler de çok tatlı. Var mı? Burada var mı acaba? Bu tarafta bulamadım. Bu şokta yok galiba. Evet, yok. Evet, şu anda bir diğer şoktayız ve buraya da gelmiş. Şu an dünkü avdan farklı bir şekilde tam gününde yapıyorum ve gelmiş. Ama eksikler var ve çok güzel setler var bir de. Bu ne ya?
Neyse. Night Burners var. Çok güzel bir set. Tavsiye ederim. Şu Megan hariç hepsi bende olduğu için almıyorum. Ama güzel set. Night Burners, Night Burners. Fantastik bir set. Regular'a geçelim. Porsche, Fantastic, Tesla, S T H, keşke, Batman. Burada bir Star Wars var. Nissan Z. Ya abi. Bakalım. Aha. Bunu alsam mı almasam mı acaba? Sağlam kutusu da. Yırtık değil. Ben bunu bizim taktikle almayı planlıyorum ya. Şu arkaya atacağım bir de.
Çıktı alayım. Çıktı verebiliyor muyum? Veremiyorsan sistem arızalı yap. Kaşeye ver bana. Sonra verirsin. Ha? Ne?
Şuraya.
Hı hı. Sistem arızalı yaz, bas kaşeyi.
Hı. Ve Porsche var işte. Bu da bende var. Pixar'lar da güzel ama bende var.
Bende var.
Bir duyum aldım. O yüzden sabah köründe <laughs> kalkıp yamyam gibi kapısında yatacağım birazdan Waikiki'nin. Evet, durağa geldik şimdi. Bekleme zamanı. Evet, şu anda kapıya geldik ve ben tam burada yatacağım. Tam burada yatacağım. Kapı açılıyor. Koleksiyon hayatımda ilk kez şöyle bir şey görüyorum ben. Reyon nerede lan ya? Hot Wheels reyonu. Aha da tam söylendiği gibi premiumlar gelmiş abi. Ve evet, Mona Lisa, Allah'ım. Sordum arkadaşlar, tek kaldı diye bir info verdi ve şu anda elimde o da benim. Son kalan Silvia S on beş. Ve raflar da boş değil, güzel şeyler var. Yani şu premium setler güzel. Fast and Furious zaten güzel. Neon kalmış mesela. Vintage kalmış. Regular'da tek tük bir şeyler var işte. Ama bizde var şu. Hatta hepsi. Şey de kalmış. Blue var. Egzotik bile var. Çok güzel ve ben alacağımı aldım. Şu setten de gelmiş bu arada. Bu nasıl geldi hala hiçbir fikrim yok ama bu setten de gelmiş. Ben tek şu arabayı aldım. Senna'yı aldım.
Aldığım yerde çünkü o vardı. Yoksa R sekizi alırdım. Şimdi bir regular'lara da bakalım. Belki bir şeyler buluruz. Ee, bulamayız. Bunu alıp çıkıyorum ama şu Mustang Boss da çok tatlı duruyor ya. Çok gelen bir model değil bu da. Bakın. Ama ben renkli araba seviyorum. O yüzden bunu asıyorum yerine. Zaten bir iki tane daha Boss var. Bak şu araba da güzel. Toyota Soarer mıydı? Neydi bu? Soarer olması lazım. Şu kartonete hasar vermeden çıkartalım. Ki vermişler hasarı kartonete azıcık. Bu da böyle bir araba. Bu araba da güzel ama söylediğim gibi. Ben renkli araba seviyorum. Bunu alalım. Evet, aldık gidiyoruz. Fiyatları üç yüz olmuş <laughs> maalesef premiumları. Evet, diğer bir şoka geldik şimdi. Şansımı bir tık zorluyorum ama belki S T H falan denk gelir. Belli olmaz. Buraya gelmiyor ya. Ha, gelmiş. Dur dur. Gelmiyor dedim, gelmiş. Ama tabii dün geldiği için sömürmüşler. Şu an şu durumdayız. Bu ne oğlum? Bunlar da engelli arabaları kalmış. Ya yırtacağım şimdi kutuyu. Tek lisanslı olan şu Mustang galiba. Ha, bir de Dodge Viper var. beş liraya bakalım. Bu ne abi? Aa, Retro Racers. Bak bu set de güzel. Bunu da tavsiye ediyorum. Lamborghini Mustang ve Porsche var. Diğer ikisi çöp. Ama şu bir tık güzel. Altta da Batman seti var. Sömürmüşler her şeyi. Ben mutluyum Mona Lisa'mla. Bunu alalım. Diğer shoplara baksam mı bakmasam mı diye düşünüyorum ama bu yolumun üstündeydi, o yüzden girdim. Belli olmaz. Geçtik. Of, çok sıcak. Gelmişken şu rotaya bir de BİM yapalım be. Çalışan bana Perşembe geldi dedi ama çarşamba baksak ne fark eder? Belki erken gelmiştir. Çünkü bir önceki cumadan toplayanlar var hepsini. Mazda'yı istiyorum. Aileyi toplayacağım.
Bayağıdır video atmıyordum ama bu video atılır. Çünkü bomba bir şey bulduk. Bayağıdır video atamıyordum aslında. Çekiyordum ama montaj yapmaya zamanım yetmiyordu. Birkaç aydır staj yaptığım için ama şu anda boş günümdeyim. Montajı da bitiririm bugün. Büyük ihtimal. Evet, BİM şurada. Geldik. Fake mi diyenler olmuş şu şeye. Fast and Furious'a. Ne yapıyorsun kedi? Şşt, şşt, kay. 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 Ne yapıyor ya? Fake mi diyenler olmuş ama şöyle bakın. Bakalım bakalım. Cuma gelirmiş. Sordum. Bakalım. Perşembe de gideceğim. Yani yarın. Yarın bir de boş günüm. Bütün gün montaj yapabilirim evde. Gidip eve şu güzelliği hemen incelemek istiyorum. Evet, eve geldim. Şu an tripodum kaybolduğu için kendi elimle çekiyorum arabayı. Tripod olmadığı için bunu önce açıp sonra inceleyeceğim. Evet, arabayı açtım. Şöyle. Şimdi çıkartıp inceleyeceğim. Evet, arabayı çıkarttım. Ve cidden hissiyatı mükemmel. Parlak bir boyası var ve yani diğer premiumlardan çok farklı bir hissiyatı var. Bayağı parlak. Şöyle göstereyim. Aşırı parlak ve çok güzel bir rengi var. Şöyle incelemeye başlayalım. Alt üst metal premium olduğu için ve kauçuk teker, T otuz yedi altı kol jantımız var. Gümüş renkte onlar. Bu arabaya bence yakışmış bu jantlar. Çok klişe bir jant ama bu arabaya yakışmış. Yan aynalarımız var. Bu güzel bir detay. Arka spoiler filmdekiyle çok alakalı değil ama gene de güzel durmuş ve plastikten yapmışlar ayrı bir parça olarak. Hafif oynuyor böyle. Premium olduğu için full detay araba. Şöyle göstereyim. Bagajın şeyini bile yapmışlar. Anahtar deliğini. Boydan boya turuncu bir şerit var arabada. Önden, yanlardan falan. Gayet güzel gösteriyor arabayı. Denetlerse eğer. Farları gayet güzel yapmışlar. Yani uzun karta hiç benzemiyor. Hatta onu da şöyle göstereyim bir dakika. Bu da uzun kartı. Şöyle.
Turuncu şerit yanlarda var sadece ve farlar böyle parlak dandirik yapılmış. Ve şunun farlara bakın. Sinyalleri, sisleri falan var. Bir de şunun farlara bakın. Yani bunun arkası böyle. Bunun da böyle. Bir tık daha güzel ve rengi daha koyu galiba bunun. E- Evet, bir tık daha koyu. Ama yani bütçeniz yoksa bunu da tercih edebilirsiniz. Yani tavsiye ediyorum. Bu da öyle da- dandirik bir araba değil yani. Bunun altı mavi, şunları ben yaptım. Bunun altı da mat siyah. Güzel duruyor. Normalde açmayacaktım ama video için değer. Çok güzel duruyor. Şunu da söyleyeyim, araba sağdan direksiyon. Gayet güzel bir detay bu da. Şöyle yan yana koydum. Şöyle diğer Fast and Furious araçlarımı da şunun yanına koyayım. Bunlar var. Bir de şöyle şu ikisi var. Eğer bunları da açmamı istiyorsanız yorumlarda söyleyebilirsiniz. Bunlar da gayet güzel arabalar. Şöyle göstereyim. Böyleydi araba. Çok güzel gözüküyor. Premiumların içinde en güzellerden birisi bence. Şöyle göstereyim. Waikiki avı kısmı bu kadardı. Bu arada şunlar da Waikiki'den. BİM'den bir şey bulursam o partı da bu videoya eklerim büyük ihtimal. Ama ayrı bir video olarak da yayınlayabilirim. Yani tam bilmiyorum şu anda. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.